Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hasan Tahsin Çavuşoğlu. Kendisi Düzlem Kurs kurucu ortağı. Hoş geldiniz Tahsin Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Öncelikle bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Hasan Tahsin Çavuşoğlu, Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum, matematik bölümü mezunuyum. 1998'den beri eğitim camiasının içindeyim. Üniversiteye hazırlıkla ilgileniyorum. Matematiği seviyorum, öğretmenliği seviyorum. Bakalım nereye kadar bu iş gidecek, bakıyoruz.
Umarız çok güzel yerlere varır.
Umarız.
Peki bu işe nasıl başladınız? Neden bu mesleği seçtiniz?
Şimdi üniversiteye girdiğim zaman bizim bölümde birçok opsiyon vardı. Yani matematikçi olunabiliyordu, matematik öğretmeni olunabiliyordu, bilgisayar programcısı olunabiliyordu. O zaman bilgisayara uygulamalı matematik bölümü olarak görünüyordu. Ben de denedim aslında bunları. Yani bilgisayar programcılığını denedim. Çok soğuk geldi bana. Matematik yüksek lisansı düşündüm ama o da biraz soğuk geldi. Sürekli notların arasında olmak soğuk geldi. Öğretmenliği seviyor muyum dedim, yapabilir miyim dedim. İnsanları seviyorum, öğretmeyi seviyorum, bir şeyler anlatmayı seviyorum, matematiği de seviyorum. O yüzden bunun üzerinde gitmeyi düşündüm, denedim. Ondan sonra sevdim, yapayım bu işi dedim ve başladım. Özel sektörde başladım, özel sektörde de devam ettim.
Harikasınız. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bize biraz da verdiğiniz hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Şimdi üniversiteye hazırlık kursu olarak açıldık. 10., 11. ve 12. sınıflara eğitim veriyoruz. Genellikle bizim sektörde 9. sınıflarda başlamıyor bu iş. Çünkü 4 yıl boyunca öğrencinin üniversite sınavına hazırlanması biraz zor. O yüzden biz de 10, 11 ve 12. sınıflarda öğrencileri üniversiteye hazırlamaya çalışıyoruz. Ben daha önceden kitlesel dershanelerde 1000 kişi, 1200 kişinin olduğu dershanelerde çalıştım. Dershaneler dönüştükten sonra, kurs olduktan sonra bunların kapasiteleri birazcık azaldı. 500-600'e düştü ama yine de çok fazla. Yani 20 kişilik 30 tane sınıfa giriyorsunuz. O girdiğiniz sınıflarda bazen öğrencilerin isimlerini bile öğrenemeyebiliyorsunuz. Çünkü sürekli dönüşümler oluyor, sınıf değişimleri oluyor. Böylece öğrenciyle çok fazla kontak kuramıyorsunuz. Biz de bundan dolayı daha kısıtlı sayıda öğrenciyle çalışmayı tercih ettik. Biz 80-100 civarında öğrenciyle çalışıyoruz. Sınıflarımız 6-8 kişilik sınıflar. Onlara daha farklı eğitim modelleri uygulamaya çalışıyoruz. Çünkü öğrenci belirli bir donanımla geliyor ama o donanımı yeterli bulmuyoruz.
Zaten yeterli olsaydı buna gerek kalmazdı. Öğrencilerin başarı düzeylerini daha yukarı çıkarmaya çalışıyoruz. İstedikleri hedefe ulaştırmak için daha farklı eğitim modelleri kurmaya çalışıyoruz. Örneğin FLM diye bir eğitim modelini uygulamaya çalışıyoruz biz. Bu FLM dediğimiz eğitim modeli öğrencinin eksiksiz olarak bilgileri öğrenmesini sağlayan bir model ama tek başına yeterli değil. Bunun da altında başka bir şey var. PAS dersleri denilen derslerimiz var. Projeksiyon dersleri, analiz dersleri ve sentez dersleri ile isimlendirilmiş dersler. Bunlarda taramalar yapıyoruz. Yılda 150-200 arasında tarama yapıyoruz. Taramalarda öğrencilerin başarılarını ölçüyoruz. Eğer öğrencilerin başarıları %50'nin altındaysa hadi gelin diyoruz, sizle projeksiyon dersi yapalım. O projeksiyon dersinde öğrencilerin başarılarını %50'nin yukarısına çıkarmaya çalışıyoruz. Eğer öğrencilerimizin net gelişimleri %50 ile %75 arasındaysa bu sefer öğrenciler bir şeyler biliyorlar ama hala eksikleri var diyerek onları %75'in üzerine çıkarmak için analiz derslerini alıyoruz. Eğer %75'in üzerindeyse gayet başarılıdır öğrenci ama hala kaçırdığı yerler vardır. O kaçırdığı yerleri kaçırmamasını sağlamak için sentez derslerini alıyoruz. Sentez artık en zor dersler ve en zor sorulardan oluşan eğitim oluyor. Orada öğrenciye eksiksiz bir şekilde full yaptırmak için farklı materyaller sunuyoruz. Bazen olimpik sorularla uğraştırıyoruz öğrencileri. Bazen üniversite sınavında çıkmış olan zor soruları daha da zorlaştırıyoruz. Bazen hatalı soru veriyoruz. Hadi diyoruz, hatayı bul buradaki. Öğrenci hatayı bulmak için çünkü bir sentez yapmak zorunda. O sentezi yaptığında da öğrenci karşısına çıkacak olan her soruyu çözebilir. Bunların materyallerini hazırlıyoruz ve bu şekilde bir eğitim veriyoruz. Öğretmenlerimizin hepsi, kursumuzda derse giren öğretmenlerin hepsi bütün sınıflara giriyor. Yani bir sınıfa bir öğretmen, başka bir sınıfa başka bir öğretmen girmiş olmuyor. Böylece tüm gelen öğrenciler beni görmüş oluyorlar. Ben de hepsini görmüş oluyorum. Ve dediğim gibi 60, 80, 100, 100'ün üzerine çıkmayacak sayıda öğrenciyle çalıştığımız için hepsi beni biliyor, ben hepsini biliyorum. Hepsinin ne yaptığını biliyorum, ne yapmadığını biliyorum. Öyle olunca da öğrencinin eksik noktasını bilerek onun üzerine daha iyi gidebiliyorsunuz. Yaptığımız iş bu.
Çok güzel. Yani kursunuzda kendinize göre yeni sistemler çıkartmışsınız. Bu çok önemli bir şey aslında. Çünkü evet birçok kurs var. Fakat bu şekilde özgün bir şekilde ilerleyebilmek çok önemli. Öğrencilerin sevdiğiniz çok belli. Bizler de teşekkür ediyoruz bu şekilde ilerlediğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Tahsin Bey, sizi rakiplerinizden, meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bütün meslektaşlarım her şeyini veriyor aslında. Ben de her şeyimi vermeye çalışıyorum. Öğrencilerimin başarılı olması için birebir onlarla iletişime giriyorum. Yani gerçekten neredeyse tüm sorunlarını biliyorum. Yaptığımız sadece öğretmenlik değil çünkü. Koçluk hizmeti de veriyoruz orada. Şu değil, ders anlattım bitti değil. Öyle yaptığınız zaman çünkü ne bir iletişim kurabiliyorsunuz, ne gelişim sağlayabiliyorsunuz. Biz o yüzden daha farklısını yapmaya çalışıyoruz. Yani öğrencinin bazen kişisel sorunlarıyla ilgileniyoruz. Çünkü kişisel sorunlarını bilmeksizin o öğrencinin gelişimini tam olarak sağlayamazsınız. Öğrencinin kafası o derste mi değil mi bunu bilmezseniz o öğrenciyi ilerletemezsiniz. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de az kişiyle çalışmaya çalışıyoruz zaten. Diğer taraftan teknolojiyi kullanmaya çalışıyoruz. Örneğin bazı sorular anlatırken onun kafada oturması için teknolojinin kullanılması lazım. Bunu da işin içine katıyoruz. Bazen projeksiyonu, bazen bilgisayarı kullanıyoruz. Materyalleri hem kendimiz yazıyoruz. Çünkü bir anlamda yazarlığımız var. Ben aynı zamanda soru bankaları yazıyorum, denemeler yazıyorum. Yani çıkmış olan kitapta da zaten problemleri yazmış durumdayım. Kendi yazdığım şeyleri geliyorum, anlatıyorum. Bazen o bile yeterli olmuyor. Yani bu bir fark mı bilmiyorum ama yapmaya çalıştığımız şey bu.
Aslında en önemli farkınız da bence bu kadar severek yapıyor olmanız.
Seviyorum, yani mesleğimi seviyorum. Yoksa öğretmenlik öyle kolay bir şey değil aslında. Yani ben daha önceden çünkü başka şeyleri de denedim.
Kesinlikle.
Yani başta söylediğim gibi bilgisayar programcısı olabilir miyim dedim. Evet, programlar yaptım. O zamanın teknolojisiyle, geri teknolojisiyle bir şeyler yaptım ama zevk almadım. Öğrenciyle baş başa olup ona bir şeyler vermek, onun yaşamına bir dokunmak. Yani sadece üniversiteyi kazanmak, kazandırmak da değil bu. Yaşamına bir dokunmak ya da sadece matematik anlatmak değil, sadece fizik anlatmak değil. Eğitmek aslında. Yani bir yaşam perspektifi de verebilmek gerekiyor bence. Elimden geldiğince, elimizden geldiğince kurumsal olarak bunu yapmaya çalışıyoruz.
Harikasınız. Peki biraz da geleceğe dair hedeflerinizden, vizyonunuzdan bahsetmek istiyorum sizlerle.
Şimdi biz yeni açıldık. Yani 5-6 ay önce açıldık. 5-6 ay önceye kadar hepimiz bu sektörün içinde farklı farklı kurumlarda çalışıyorduk. Ortak çalıştığımız kurumlar vardı bazı arkadaşlarla. Eksikleri, kendimizce eksikleri gördük. Kendimizce en önemli eksik şuydu. Gerçekten öğrenci ile öğretmen kopmaya başlıyor. Ve ders anlatımına dönüyor olay sadece. Moda mod ders anlatımı. Ama bunu herkes yapıyor. Bizimki de ona dönmeye başlamıştı. Çünkü kısıtlı sürelerde kısıtlı şeyler anlatmaya başlıyorsunuz. Öğrenci anlamadığı zaman aynı şeyi tekrar anlatmaya dönüyorsunuz. Bu bir gelişim getirmiyor. Biz bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Daha farklı bir şekilde bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Öğrenci anladı mı? Tamam gel diyoruz. Gel seni şu dersi alalım. Bazen toplu olarak, bazen bireysel olarak. Öğrencinin çözülmedik sorusunun kalmamasını istiyoruz. Tamam, şimdi güzel bütün kitapların soru çözümleri var. Açıyor öğrenci YouTube'dan ne güzel soru çözümlerini görüyor ama bazen onları da anlayamayabiliyor öğrenci. Çünkü orada da tek bir şekilde anlatılıyor. Oysa ki bir sorunun tek bir çözümü yok. Bunun üzerinden geliştirmeye çalıştığımız sistemi yaymaya çalışıyoruz. Ve bunu da insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Biz öğrencilerin istedikleri yerleri kazanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yani şunu yapmaya çalışmıyoruz. Sen 70 net yapamazsın, 50 nete bak buralar var, sen buraya gir. Ben ilk olarak Hacettepe Fizik Mühendisliğini kazandım. Ben burayı okuyamam dedim. Çünkü bizim zamanımızda tercihi önceden yapıyordunuz, tercihi veriyordunuz, sonra sınava giriyordunuz. Bunun acısını çektim yani. İstemediğiniz bir bölümü okumanın acısı kötü.
Kesinlikle.
Yıl kaybediyorsunuz, zaman kaybediyorsunuz, para kaybediyorsunuz. O zaman bir hedefin varsa o hedef için nasıl çalışacaksın? Öğrenciye bunu yaptırmaya çalışacağız. Yani herkesi hedefine sokmaya çalışacağız. En büyük de farkımız bu olacak bence. Çünkü ya sen orayı kazanamazsın ama sana burayı kazandıralım denildiğinde o öğrencinin yaşamını değiştirmiş oluyorsunuz siz.
Çok fazla hem de. Peki sizin gibi tecrübeli birinin gözünden bu mesleği kimler yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Sabırlı olması lazım. Tekrar tekrar anlatabilmesi lazım.
Öğrenciyi sevmesi lazım. Branşını sevmesi lazım. Kendini o branşta geliştirmesi lazım. Birkaç soru bankasını hatmedip ondan sonra onları anlatmak değil de bir bakış açısı vermeye çalışması lazım. Çünkü bir perspektifle ancak oluyor bu. Yani bir bakış açısıyla oluyor. Üniversite sınavında sorulan sorular son derece güzel sorular ve soru bankalarında olmayan sorular. Bir yıl sonra çıkmış olan sorulara benzer sorular üniversite sorularına ekleniyor. O yüzden öğrenciye bir açı vermek lazım. Yani bir bakış açısı vermek lazım. Bunu sağlayacak iradeye sahip olması lazım bence öğretmenlerin. O yüzden derse girdim bitti değil. Evde de bunun çalışmasını yapması lazım bazen. Öğrencinin kolundan tutabilmesi lazım. Yani aslında iletişiminin de olması lazım. O yüzden iki şey söyleyebilirim. Sabır, irade.
Harikasınız. Verdiğiniz bilgiler bizler için çok değerliydi. Teşekkür ediyoruz Tahsin Bey.
Ben teşekkür ederim.
Katılımınız için de aynı şekilde teşekkür ediyoruz. Artık yavaş yavaş programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Eğitim önemli. Özellikle günümüz dünyasında eğitim daha da önemli. Üniversiteyi kazanmak artık yeterli değil. Çünkü Türkiye'de yaklaşık 4 milyon kişi üniversite sınavına giriyor. Bu yıl 3 milyon 600 civarında insan üniversite sınavına giriyor. Bunların 1-1,5 milyonu üniversiteyi kazanıyor. Ama üniversiteyi kazanmak da tek başına yeterli değil. Kazandığınız üniversitenin hangi üniversite olduğu önemli. Kazandığınız bölümün hangi bölüm olduğu önemli. O mesleği 60 yaşına kadar yapacak neredeyse bu öğrenciler. Yani bitirdiklerinde 25'inde bitirirlerse 35 yıl civarında o mesleği yapacaklar. Başka alanlara gidebilirler ama sonuçta asıl meslekleri o olacak. Bunun için iyi düşünmeleri lazım. İyi planlamalar yapmaları lazım ve çok çalışmaları lazım. Ve doğru yerlerde yapmaları lazım bunları. Biz de öğrencilere bunları doğru yerlerde yaptırabilmenin yollarını bulmaya çalışıyoruz. Tüm öğrencilere başarılar diliyorum.
Bizler de sizin aracılığınızla öğrencilerimize başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, Bir Başarı Hikayeleri programının daha sonuna geldik. Hasan Tahsin Çavuşoğlu bizlerleydi. İyi günler.